Arkadaşlar biz parka geldik ama kumsalı bulamıyorum. Kumsal nerede ya? Aa, ben kumsalı kaybettim galiba. Ah, buradaymış. Kumsal. Kumsal. Aa, kumsal Hulk olmuş arkadaşlar. Çok korkunç.
Ama şey şey oynayacağız.
Çok korkunç olmuşsun kumsal. Kaymak ister misin Hulk? Ka- maskenle kaymak ister misin?
Tamam.
Tamam, arkadaşlar bindi. Bak onlar insin sonra sen binersin. Hadi gel kayalım o zaman. Tak onu. Tak onu Mila. Bugün Hulk olarak parkta eğleneceksin kumsal, tamam mı? Bak bir günlüğüne Hulk olacaksın. Hadi tak maskeni. Bak bana. Kumsal.
Tamam mı?
Arkadaşlar kumsal bir günlüğüne parkta Hulk olarak eğlenecek. Kumsal. Bakalım nasıl olacak? Hava da çok sıcak arkadaşlar. Sıcaklıktan bak sesim kısılmış ya. O kadar sıcak ki. Hulk hadi kay sonra salıncağa bin. Bak boşaldı. Hulk geliyor. Kaydı kaydı kaydı. Hadi gel şimdi salıncağa bin. Çıkarma. Tak anneciğim. Ters mi bineceksin? Hulk bugün ters binmek istiyor arkadaşlar salıncağa. Güçlüsü ya. Ama arkadaş biniyor. O binsin mi biraz? Kumsal o binecekmiş. Gel o binsin biraz sonra, tamam. Tak maskeni. Tak maskeni anneciğim. Üzülme, arkadaş binsin. Düzgün tak şunu Mila. Hulk olacaksın bugün. Aa, Kumsal hiç bugün Hulk olmak istemiyor. Bak masken de yeşil. Kaydırak da yeşil Kumsal.
Yani ne?
İkisi de yeşil. Baksana. Hulk'a bakın arkadaşlar. Nasıl sallanıyor. Ters binmiş ya bu Hulk. <laughs> Hızlı mı sallayayım? Hulk bugün çok sinirli. Çok güçlü hissediyor kendini, değil mi? Kendini çok hızlı mı his- şey güç hızlı diyorum. Güçlü mü hissediyorsun? Wow.
Her şey yeşil.
Her şeyi her şeyi yeşil mi görüyorsun? Aa.
Ağaçlar bile.
E, ağaçlar zaten yeşil ya. <laughs> Başka ne yeşil görüyorsun mesela?
Saygılar.
Kaydırağı da mı yeşil görüyorsun? E, o da yeşil ya kumsal. Bak. Başka neyi yeşil görüyorsun? Hulk'un maskesi yeşil ya. Şu an her yeri yeşil mi görüyorsun? E zaten etrafa baktığımızda her yer yeşil kumsal. <laughs> Kumsal bence zaten her yer yeşil. Beni ne, nasıl görüyorsun? Hangi renk? Beni hangi renk görüyorsun? Yeşil mi? Beni de mi yeşil? Aa, kumsal beni de yeşil görüyormuş.
Sana yazmam.
Yazmam da mı yeşil? Aa. Kumsal bugün Hulk oldu ya arkadaşlar. Beni yeşil görüyormuş. Aa.
Ama birazcık renkli.
Ne?
Renkli.
Mila düzgün konuş.
Renklisin.
Renkli miyim? Mesela hangi renkler? Ben şimdi Hulk'u uçuracağım. Hulk uçurayım mı seni? Uçuruyorum. Huu, Hulk böyle uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Hulk şimdi de bisiklet sürüyor. Sür bakayım Hulk. Hulk o kadar güçlü ki tek bisikletin tekerini kırdı ya. Bakayım tekere Hulk. Hmm, bisikletin tekerini kırmış arkadaşlar. O kadar güçlü ki bu. Bisikletin tekeri kırıldı ya. Bu Hulk da ne kadar güçlüymüş ya. Değil mi? Çok mu güçlüsün sen Hulk? Nereye gidiyorsun? Köprüye mi gideceksin? Aa, köprü kırılır ama Hulk sen çok güçlüsün. Kırılmaz mı? Kırılırsa peki? Bakın arkadaşlar. Hulk salıncaktaydı, şimdi de bisiklet sürüyor. Bakalım sonra ne yapacaksın? Ne oldu Hulk?
Terledim.
Terledin mi? Tamam Hulk, hadi oraya gidelim. Burası güneş ya, çok sıcak. Hava bugün aşırı sıcak arkadaşlar. kırk derece, o kadar sıcak ki. Hadi gel diğer tarafa gidelim Hulk. Gölgeye gidelim. Bak çantamız da o tarafta kaldı. Hadi gel. Yavaş yavaş yavaş. Hii, Hulk düşeceksin. Aa, bu Hulk'un maskesi düştü ya. Masken düştü Hulk. Yavaş sür biraz.